Gazilerimizden Korhan Yamaç'ın atıcılık sporundaki başarıları ve onun öncülüğüyle milli takımımızın dünyada kazandığı yerde o gurur veren gelişmelerden biri. Daha önce Arena programında yaşam öyküsünü anlattığımız azmin ve başarının simgesi olarak tanınan Gazi Subay KORHAN Yamaç bugün rakiplerinin korkulu rüyası oluyor.
Evde misin? Ha, Star aç bak bizi gösterecek. Gösteriyor.
Sessiz sedasız başarı merdivenlerine tırmanan ve dünyada çok saygın bir konuma yükselen paralimpik atıcılık takımımızda Türkiye'ye yeni altın madalyalar kazandırmak için haftanın 7 günü antrenman yapıyor.
Hı, kapat.
Üsteğmen Korhan Yamaç 1995 yılının Kasım ayında emrindeki askerlerle Mardin kırsalında arama tarama yapıyordu. Timin en önündeydi, mayına bastı. Üsteğmen Yamaç'ın kopan bacağının yerine protez takıldı. Yeniden yürümeye başladığında çocukluğundan beri hayranı olduğu atıcılık sporuna geri döndü.
Evde. Ha, Star aç bizi izle bak gösterecek şimdi.
Türkiye Tabanca Şampiyonu Üsteğmen Korhan Yamaç.
Star aç bizi izle diyorum.
Yamaç 1997 yılında Milliyet Gazetesi'nin spor ödülleri törenini Arena'da Star Haber Grup Başkanı Uğur Dündar'a anlatmıştı.
Hadi kapatıyorum.
Peki Milliyet Gazetesi'nin yılın sporcusu ödüllerinin dağıtıldığı geceye gelirken içinizde ne gibi duygular vardı? Neler yaşıyordunuz o gece?
Tören gecesine açıkçası heyecanlandım. Çünkü ben çok fazla televizyonlara çıkan, gazeteye çıkan bir insan değilim. Sonuçta normal bir insanım.
Ne kadar zayıf.
Ve 1500-2000 kişiyle önemli insanların önünde ödül almak çok heyecan verici bir olay.
O günü unutmak mümkün değil. Yani onun yeri çok ayrı. O gün kendime söz vermiştim ve sanıyorum bu işi becerebilirim, bu işi yapabilirim diye.
O gece açıkçası tekrar o yürüme kadar olmasa bile ona yakın bir heyecan vardı. Yani kalbim hızlı bir şekilde atıyordu.
Peki sahneye doğru gelirken acaba düşer miyim endişesini yaşadın mı?
Evet. Evet, orada platforma çıkmadan küçük bir merdiven vardı, 2-3 basamak, ama onda bile inşallah buraya düşmeden çıkarım dedim. Çünkü dizlerim titriyordu. Çok heyecanlı bir ortamda orası.
Aradan 14 yıl geçti. Şimdi Türk milli takımı yüzbaşı rütbesiyle emekli olan o gazinin önderliğiyle dünyaya nam salıyor.
Ve dünya ve paralimpik rekorlu paralimpik şampiyonluğu var. Bu aynı zamanda ülkemizin ilk paralimpik madalyası oldu. Bunun da ayrı bir gururu var. Birinci olduğunuzda, İstiklal Marşınız okunduğunda bütün hepsini, bütün o sıkıntıları unutuyorsunuz ve muhteşem bir duygusal patlama yaşıyorsunuz orada. O gurur içinize sığmıyor artık. Yani içinizden taşıyor.
Onlar Türkiye'nin gururu sporcular. Dünyada rakiplerinin korkulu rüyası Türkiye'nin paralimpik atıcılık milli takımı.
İlk beşteyiz dünyada, bunu gururla söyleyebiliriz. Çok yakın bir geçmişimiz olmasına rağmen tabii Korhan'ın bunda çok bir önderliği söz konusu.
Milli takımın yeni hedefi 2012 Londra Olimpiyatları.
Evet, dileriz olimpiyat şampiyonu da olurlar. Sevgili seyirciler.